Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billahi ve bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Evet, muhterem kardeşlerim, <clears throat> ee, geçen sefer, geçen şey dersimizde kalmıştık. Bazı mezhepler vardı. Onlar bir takım harici mezhepleri gibi bir takım kendilerine göre teviller yapıyorlardı. O tevillere biz itibar etmiyoruz haricilerin efendim sözlerine. Ondan sonra efendim bununla ilgili ayetler vardı. Buyuruyordu ki Estağfirullah, şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah Teala şahitlik etmiştir ki Allah'tan başka ilah yok. Ve ve, ve melaiket vel melaiketu melekler ve ulul ilmi ilim sahipleri kaimen bil kıst idi adaletli adaletle hareket eden ilim sahipleri diye söylemişti. Evet. <clears throat> Şimdi diğer ayet-i kerimede de buyuruyor ki velakin yekulu lehum kunu rabbaniyyin. Ey insanlar, ey ilim ehli, siz Rabbani olun, Allah'ın Allah'ın emrine bağlı kullar olun. Ee, onuna, ona göre hareket edin. Bima kuntum tuallimune ne tuallimunel kitab. Siz yani ne yapıyorsunuz? İnsanlara kitabı öğretiyorsunuz öğrettiğinizde ve bima kuntum tedrusun ve bilgi siz kitap kitaptan okuyorsunuz. Öyleyse Allah'ın emrine göre hareket edin. Diğer ayet-i kerimede buyuruluyor ki Estağfirullah ve kul rabbi zidni ilme. Bize bir dua da öğretiyor. Nasıl isteyeceğimizi, ne isteyeceğimizi, Rabbimizden ne isteyeceğimizi de öğretiyor bize. Ve de ki ey Habibim, insanlara bize de söylemiş oluyor tabii. Siz de öyle söyleyin, böyle dua edin. Allah'tan bunu isteyin. Deyin ki kur Rabbi zidni ilmen. Ya Rabbi ilmimi ziyade eyle. İlim çok önemli bir şeydir bir Müslüman için. İlmimi ziyade eyle ya Rabbi diye dua etmemiz isteniyor. Dua etmemiz isteniyor. Biz de öyle dua ediyoruz. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Böyle başka yerlerde dua öğretmişler. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ya Rabbi İlmimi ve fehmimi, anlayışımı artır ya Rabbi, ziyade et ya Rabbi. İlmim ve anlayışım artsın. Herkes şey olmaz biliyor musun? Yani herkes dinler dinler de herkes aynı anlayışta olmaz. Mesela birisi vardır bir, bir defa anlamakta anlar, birisi vardır iki defa oku, dinleyince öğrenebilir, birisi birkaç kere dinleyince öğrenir. Derler ki rivayet bu ya, efendim böyle şey eski işte Harun Reşit vesaire hükümdarlar ve gelen böyle kendilerine şiir yazanları vesaireye böyle ikramda bulundurmuş, hediyeler verirlermiş. Ee, bunu duyan şairler de durmadan şiir yazıyor kendini beğendirmek için filan. Harun Reşit zamanında birisi yazmış böyle getirmiş. O da ona şaka yapmak istemiş bir. Neden biliyor musunuz? Şöyle demiş ki bu şiir ya senin mi? Yok, yok ben duydum bunu demiş daha önce. Evet efendim ben gece yazdım, kimse görmedi bunu, yazdım, ben kendim yazdım ya filan, yoksa ceza da var yani bunun köyünde. E demiş istersen bir tane de iki tane üç tane de cariyesi varmış bunun. Birisi bir defa duydu mu bir sözü böyle teyp gibi kavrarmış. Birisi iki defa duydu mu ilk de kavrarmış. Birisi de üç defa duyunca ezberlermiş. Şimdi istersen demiş bak benim cariyelerim de biliyor efendim, hizmetçilerim de biliyor, istersen çağırayım onu işte gel işte kimse ismini söylüyor. Gel kızım oku bakayım. Başlıyor bunu bir defa dinledi ya perdenin arkasına koyuyor onları. Bir defa duydu ya, bir defa duydu. Efendim hemen ezberliyor, ezberlemiş. İstersen bir tane daha çağırayım demiş. Gel öbürünü de çağırmış. O da perdenin arkasında iki defa dinlemiş oldu bu bu defa. Efendim o da okuyor. Bu adam iyice korkmaya başlıyor. Şaka bu ya. Diyor ki bak üçünü de okuyunca adamın eli ayağı tutuşuyor artık yani bir şey oluyor. Dilinde bir söyleyecek bir mecal kalmıyor bir şey söyleyecek. Diyor ki bak sen diyor bilmesin ben sana şaka yaptım ama bu diyor benim bu cariyelerim böyle Allah onlara ayrı ayrı hafızalar vermiş, kuvvet kudret vermiş, her birine ayrı meziyet. Allahu Zülcelal insanların hepimize hepimize ayrı ayrı meziyetler vermiştir. Ona bak o bir defa bir defa duyunca öğreniyor, öbürü iki defa duyunca öğreniyor, iki defa. Onun için farklı şey değildir. Ee, insanlar birbirinden farklıdır. Onun için Cenab-ı Hakk'a yalvarmamız çok önemlidir ve bizde, bize de ayet-i kerimede öğretiyor. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Ya Rabbi hem ilmimi artır, ilmimi artır ve fehmimi, anlayışımı da artır ya Rabbi. Herkesin anlayışı, belleği, kudreti bir değil. Onun için onu artır diye Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor.
Bize de bunları öğretiyor. Bize de bu ayetler, bize de bir şeyler öğretiyor. Ey insanlar, siz de böyle hemen bir şey biliyorum diye çok iyiyim, çok benden âlâ kimse yok demeyin. Ee, denir ki ve fevka kul ayet de ve fevka kulli zi ilmin alim. Her bilenin üstünde bir bilen daha vardır. Onun için bizim Anadolu'da insanlarımız derler ki e, efendim şeydir. Yani arşa varana kadar şeyler, ilim, akıl akıldan üstündür. Akıl akıldan üstündür arşa varana kadar. Onun için insan bir şeylere sahip olursa ben daha üstünüm, benden alası yoktur deme. Deme öyle. Çünkü bakarsın ki bir daha bilen vardır. Ve tilkel emsalu nadribuha linnâsi. Biz bu misalleri diyor Kur'an-ı Kerim'de çeşitli konularda, çeşitli şeylerle ilgili çeşitli misaller var. Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak misal olarak veriyor birçok şeyleri. Ve buyuruyor ki bize biz bu misalleri veriyoruz. Darbül mesel de denir. Yani aynı kelimelerden olmuş darbül mesel denir. Bu misalleri veriyoruz. Linnas ve ma yaqiluha ve ma yaqiluha illel alimun. Bunları da, bu misalleri de herkes anlamaz. Ancak alimler, bilenler anlar, ilim ehli anlar. Onun için Rabbi zidni ilmen diye buyruluyor, bize tembih ediliyor. Evet, Allah-u Zülcelal cümlemize sağlıklı akıl versin. Aklımızı, yani aklım benim aklım iyi diye benden üstün kimse yoktur diye iddia etmemeli. Etmemeli çünkü bugün bugün böyle aklımız var, fikrimiz var, sağlığımız var. Yarın bakarsınız ki bir dakika, birkaç dakika sonra, bir saat sonra, bir gün sonra, iki gün sonra nasıl olacağımız hiç belli olmaz. O yüzden hep Rabbimizden bize gelen nimetlere şükretmesini bilmemiz lazım. Ya Rabbi şükür demesini bilmemiz lazım. Bazı insanlar ne kadar nimeti olsa hiç şükretmeyi düşünmezler. Şükretmek çok önemli bir şey. Halbuki benim bir nenem vardı, gözleri görmez olmuştu sonra kocası vefat edince filan. Ondan sonra üzüntüleri filan olmuş. Gözlerine böyle ne diyorlar, damarlarının şeyi kurumuş diyorlar. Efendim katarak filan da değil yani, katarak açılıyor şimdi. Ondan sonra kurumuş, artık bir doktora götürmüştük. Dedi ki buna de açılmaz daha, şeylerin kurumuş yani artık etki, ilaç etki etmiyor. Uğraşmayın boşuna, ameliyatla falan olacak şey değil diye uyarmıştı o doktor bizi. De rahmetliye diye dikkatimi çekti. Ben çok küçükken görüyordum onu. E, nene nasılsın, kim ne sorsa çok şükür oğlum, çok şükür iyiyim. Evladım çok şükür iyiyim derdi. Böyle şükretmesini bilmek hakikaten önemli bir meziyettir. Evet, çeşitli sıkıntılarımız da olabilir insanlar, insan olarak. Bu imtihan dünyasındayız ya. Herkesin çeşitli sıkıntıları da olabilir. E şöyle olabilir, böyle olabilir. Herkesin çeşit çeşittir.
Ama ne olursa olsun yine de Rabbimize şükretmeyi ihmal etmeyelim aziz kardeşlerim. Misaller veriyor. Herkes her şeyden, hayvanattan misal veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Mesela ankebut'tan, yani örümcekten. Örümcek evi diyor, en zayıf evdir diyor. Mesela değil mi? Bunlar da, onlardan da bahsediliyor. Bahis var. Evet. İnne fî zâlike leâyâtin lil âlemîn. Bu misal verdiğimiz misaller var ya Kur'an-ı Kerim'deki zikredilen misaller, ey insanlar bilesiniz ki bu misaller de bilenler için veyahut da bütün alemler için efendi e, şey örnekler ve ayetler vardır, deliller vardır. Sizi çalıştıracak, size efendim size kim olduğunuzu öğretecek, Allah'ın varlığını öğretecek, efendim sizin sahip olduğunuz nimetlerin ne kadar kıymetli olduğunu öğretecek ayetler vardır diye bize ikaz ediyor. Bir başka ayet-i kerimede Estağfirullah buyurmuş ki اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ. Allah'tan hakkıyla korkacak olan ancak alimlerdir diye ikaz ediyor. Yani bizi her halimizde, her halimizde herkes ne kadar ne olursa olsun durmadan ilmini artırmaya, ilme teşvik ediyor. Bizi ilme teşvik ediyor. İlim öğrenmeye teşvik ediyor. Tabii herkesin bu durumları müsait olmaz. Ama aziz kardeşlerim şu var. Herkesin ilim öğrenmek için bir takım imkanları vardır. Azdır, çoktur, onlar başka. Ama yani buradan şu çıkıyor bize. Biz elimizde olan imkanları bu uğurda kullanmalıyız. Mesela işte camilerde böyle dersler oluyor veya başka yerlerde konuşmalar oluyor. <clears throat> İmkanlarımız ölçüsünde, imkanlarımız ölçüsünde oralara gidip, oralarda bulunup, oralardan istifade etmeye çalışmamız lazım. Çünkü ilim meclisleri <clears throat> cennet bahçeleridir. Buyuruluyor ki cennet bahçelerine uğradığınız zaman siz istifade etmeyi ihmal etmeyin. Cennet bahçeleri neresi ya Rabbi, ya Resulallah? İlim meclisleri. İlim, nafile, nafile ibadetten, ilim öğrenmek nafile ibadetten daha üstündür diye. Kendi kendinize kenarınıza çekilmişsiniz, efendim bir evinizin köşesine çekilmişsiniz, ibadetleri diyorsunuz. Güzel, tamam, Allah kabul etsin. Fakat o mu yoksa bir ilim öğrenmek mi ilim meclisinde? İlim meclisinde olmak, ilmi öğrenmek daha eftal buyurulmuş. Neden? İlim, siz kendi köşenize çekilmiş ibadet edersiniz, onun faydası sadece size. Ama ilim öğrenirseniz onun faydası hem size Hem sizi uyarır, size nasıl yapmanız gerektiğini öğretir. Hem de çevrenizdeki insanlara, başka insanlara da bir şey söylersiniz. O zaman hem senize hem müteaddidir. Başkasına da temas eder. Başkasına da tesir etme imkanı bulursunuz. Bu ayrıca bir oturduğunuz yerde sevap kazanmış olursunuz. Allah Zülcelal cümlemize hakkı hak olarak görmeyi ve ona tabi olmayı nasip eylesin. Batılı da batıl olarak görüp ondan kaçınabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi insanlar tabii görüyor, herkes diyor ki ben de akıllıyım, benim de aklım var. Doğru, var. Allah vermiş tabii bu dünyaya geldiğimize göre bizi imtihan için akıllar vermiş, kimisine mal mülk vermiş, dünyalık vermiş. Hepsi bunların ne için? Hepsi bizi imtihan için. Herkes bir şekilde bir şekilde imtihan oluyor. Onun için bunları anlamaya çalışmak lazım ve Allah'ımızın emirlerine riayet etmek lazım. Burada çünkü yerfa'ullahu lezine amenu minkum, sizden böyle şey ilim ehline, sizden ilim ehlinin derecelerini Cenab-ı Hak yükseltir. Vellezine utul ilme derecet diyor. Ve bir de kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltir diye ayette buyurmuş. Demek ki <clears throat> böyle bunları biz bileceğiz ve e, buna dikkat edeceğiz efendim. Ayrıca şimdi o burada bu konuyla ilgili ayetlerden <clears throat> bahsetmişti, bitirdi orayı. Şimdi de İmam-ı Birgivi merhumun e, usulü böyle, kitabına öyle almış. Önce ayetleri bir konuyu ele aldığı zaman önce onunla ilgili ayetleri zikrediyor. Ondan sonra da ahbar diyor. Yani hadislerden ve sahabilerin sözlerinden varsa konuyla ilgili onlardan da topladıklarını bize özet olarak naklediyor. Bunlardan tabii herkes aziz kardeşlerim, herkes şu dünyada ömrü e, mahdut, sınırlı sayıda nefeslerimiz var. Nitekim bizden evvel de bu camiyi bak yaptıran Hazreti Fatih'in, efendim camiyi yapan ustaların, efendim burada namaz kılan, vazife yapan nice insanlar gelmiş geçmişler değil mi ya? Biz de, biz de böyle gelecek. Şimdi sıra bize gelmiş. Şimdi sıra bize gelmiş. Öyleyse bu geçirdiğimiz, bu yaş, yaşadığımız zamanları azami derecede, en fazla derecede karlı geçirmemiz lazım. Yoksa gidiyor. Hepsi gidiyor. Efendim az da yaşasak, çok da yaşasak, kimin ne kadar, ne zaman ne kadar yaşayacağı, ecelinin ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Kim biliyor? Allah. O halde biz <clears throat> bu vakitler gelmeden evvel tedbirimizi alıp ona göre hareket etmeliyiz.
Efendim burada ahbar diyor, hadis kitaplarından burada rumuzlarında, kısaltmalarında söylemiş ama ben bunları tekrar zikrederek şey etmiyor, istemiyorum. Mesela Süneni Ebi Davud diye büyük bir alim vardır. Onun Tirmizi diye bir alim vardır. Onlar hadis kitapları, hadisleri toplamışlar. Orada zikrettikleri hadislerden birisi. An Kesir İbni Kays radıyallahu teala anhu. Allah Zülcelal ondan razı olsun. Bu e, Kesir İbni Kays isimli zat sahabe ennehu kadime raculun diyor ki yani <clears throat> mekulukum kavl mukadder diyor. Kadime raculun minel Medine. Bir adam geldi. Bir Medine'den bir adam geldi. Ala Ebi Derdai ve huve bi Dimeşk. Ebu Derda Hazretleri sahabiden bir kimse biliyorsunuz. O şeyden sonra bir müddet sonra Şam'da fethedildikten falan sonra Şam'a gelip yerleşmiş. Ebu Derda Şam'dayken onun yanına bir zat geldi. Ondan sonra fekale dedi ki fekale Ebu Derdai ma akdemeke ya ahi. E, ya kardeşim niçin geldin yani? Seni buraya getiren nedir demek istiyor. Uzaklardan geldin ben, Medine'den geldin, Şam'a kadar geldin. O zamanki şeyler gibi şimdiki gibi değil. Şimdi ne bir saatte, yarım saatte, iki saatte uçaklarla gidebiliyorsunuz değil mi? Şimdi hele hızlı trenler yapıldı, bilmem ne ne. Durmadan oturduğumuz yerde, durmadan eskilerde dedelerimizin, babalarımızın sahibi olmadığı nimetlerle, nimetlere kavuşuyoruz değil mi? Her gün, her gün. Yani dedelerimiz bu ışıkları gördü mü? Görmediler. Kandillerle. Bak şu mum ışıkları, mumlar bunlar bunun için yapılmış. Değil mi? Bunlarla. Ondan sonra efendim ısıtma böyle değildi. Değil mi? Evlerimizde bir düğmeye basıyorsunuz, o ocak yanıyor. Bir düğmeye basıyorsunuz, elektrik yanıyor. Bir düğmeye basıyorsun, çamaşır makinesi. Oho! Eski nenelerimizin çektikleri var. Bunların akıllarına bile gelmedi. Ama Allah Zülcelal hepimizi her gün bize nimetler, nimet üstüne nimetler gönderiyor. Öyleyse bu nimetlere şükretmemiz lazım. Efendim, <clears throat> onun için eski devir dediğim de oradan geldi aklıma. Eski devirde bunlar yoktu. Efendim ta Medine'den bir zat kalkmış, Şam'a gelmiş. Şam'a gelince Şam'daki zat diyor ki, Şam'daki zat kardeşim size buraya getiren sebep ne? Niçin geldiniz? Buraya niye geldiniz? Oradan geldiniz. Evet. Dedi ki o, o zat, gelen zat dedi ki hadisun belagani enneke tuhaddisuhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim ben buraya niye geldim? Tam Medine'den buraya Şam'a niye geldim? Sizin bir Resulullah Efendimiz'den naklen rivayet ederek bir hadis tahdis ettiğinizi, bir hadisi öğrettiğinizi, okuduğunuzu bil, duydum. Duydum. Ben, bana o haber geldi.
Yani, evet Resulullah. Kale ema ci'te li hacetin li hacetin. Başka bir iş için gelmediniz mi? Hiç başka bir işiniz yok muydu burada? Sadece benden duyduğunuz hadisi duymak için mi geldiniz? Dedi. Kale la. O zat gelen dedi ki hayır, başka bir işim yoktu. Yani hani ticaret için olur değil mi? Ticaret orada başka bir sebeple gelebilir. Onun için gel, gelmiş olmuyorsun. Yok dedi diyor. Ema kadimte li ticaretin. Bir, bir ticaret için filan gelmiş olmayasınız. Öyle, şimdi Kale ma ci'tu illa fi talebi hadil hadis. Gelen zat dedi ki efendim hayır. Ben buraya sadece ve sadece sizden sizin rivayet ettiğiniz hadisi duymak için, öğrenmek için geldim. Ondan başka bir sebebim yok dedi. Öyle deyince kâle Ebu Derda sahabiden olan Peygamber Aleyhisselam'ı görmüş. Ne büyük bahtiyarlık ve büyük bahtiyarlık. O bahtiyarlığa ermiş bir kimse bu. Ee, onu duymak, onun yüzünü görmek en büyük bahtiyarlık. Değil mi? Allah'ın Resulü'nü. Deyince o zat dedi ki Ebu Derda, fe inni semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Bakın ben dedi diyor, ben Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle söylerken ben Peygamber Aleyhisselam'ı duydum. Ne dedi, ne demişti Peygamber Aleyhisselam? Men seleke tarikan yebtagî fihi ilmen. Bir kimse ilim öğrenmek kastıyla bir yola girerse, yola çıkarsa bir kimse demiş Efendimiz. Ondan sonra <clears throat> selekallahu bihi tarikan ilel cennet. Madem ki sen sırf ilim öğrenmek için tam Medine'den kalktın, Şam'a kadar geldin ya, ne büyük bahtiyarlık. Peygamber Aleyhisselam'ın şu müjdesine nail oldun. Yani sırf Allah ilim öğrenmek için bir kimse bir yola girerse Allah o kimseyi cennete giden bir yola yola koyar. O yola sevk eder. Cennete giden bir yol. İlim işte ben onun için diyorum ki zaman zaman size fırsat bulduğunuz zaman mesela bazı kimseler var oturuyor, ben burada değil de başka yerlerde de şurada kahvede lak lak ediyor. Başka bir hani faydalı bir şey olsa bir şey demeyeceğim. Boş vakit geçiriyor, boş. Boşuna geçiriyor. Halbuki burada ders okutuluyor. Biliyorum bir arkadaş ders okutuyor. E gidelim de kardeşim oturalım şu kenarda hiç değil. Onu dinleyelim. Demiyor insan. Şeytan alıkoyuyor. Şeytanın insana yapacağı zararlardan en büyüğü böyleymiş. Hele dur demiş. Hele daha gençsin ya, gençsin ya gidersin. İbadet edersin, hele gidersin daha çok yaparsın diye böyle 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 söyleye söyleye alıkoyarmış şeytan.
İşte bizde şeytan alıkoymasın. Niye? Çünkü bak o zatın şeye bakın, sahabedeki o, o devirdeki ilim aşkına, ilim sevgisine bakın ki tam Medine'den kalkıyor. Medine, Şam'da bulunan Ebu Derda Hazretleri sahabiden olduğunu biliyor ya. O bir hadis naklediyor. Gideyim de onu duyayım. Duyayım Peygamber Aleyhisselam'dan madem ki naklediyor bu hadisi, onu duyayım diye buraya kadar geldi, geliyor. Ve Peygamberimize bu müjdeyi de almış oluyor. Madem ki sen ta oradan buraya ilim öğrenmek, bir hadisi duymak için, öğrenmek için geldin, Peygamberimiz bu müjdeyi verdi. Bir kimse ilim yoluna Allah rızası için, Allah rızasını murad ederek ilim yoluna çıkarsa, Allah onu onu cennete götüren bir yola yola koyar. Cennete giden bir yola girmiş oldu bir adam. Bunu, bunu bilelim. Biz de elimizden geldiği kadar böyle imkanlar varsa, köşemizde, çevremizde, değil mi, İlim okutan, ilim anlatan bir kimse varsa o mecliste bulunmak daha iyidir. Mesela tabii insan bazen televizyondan, radyodan veya bu televizyon şeylerden koyuyorlar. O da güzel de insan böyle bir mecliste olursa daha başka oluyor. Bizatihi olur. Doğrudan doğruya mesela insanın aklına gelen bir soru olabilir bu duyduğuyla ilgili. Bir soru olabilir. Onu sorma imkanı bulur. Eğer burada olmazsa diyelim uzaktan televizyonda duyduk bir kimseyi. Bir kimse konuştu, iyi konuştu ama aklımız bir soru takıldı. Onu soramayacağız. Ne yapacağız? Soramayız. Ama böyle olursa karşılıklı bir meclis, o yüzdendir ki İslam alimleri, ilim, İslam dünyasında hep böyle camilerde özellikle ilim meclisleri kurulmuş. Bizim mesela bu beldenin büyük çoğunluğunun tabi olduğu İmam Ebu Hanife de mescitte me- meclislerini böyle kurarmış ve oralarda derslerini verirmiş. Evet. Şu e, şeyleri bitireyim şu hadisi, ondan sonra Rıza Efendi. Ve melekler diyor Peygamberimizin müjdesi, melekler o ilim yolunda olan adamı yaptığı işten razı oldukları için kana, onun yolunun ayaklarının altına kanatlarını gererler. Ee, ve innel alime le, çünkü ilim ehli var ya, le yestagfiru lehu, e, evet men fis semavat, göklerde olan melekler ve men fil ard, yerde olan varlıklar hepsi o ilim yolunda olan alim olan adama istiğfar ederler. Onun için onun günahlarının affedilmesini isterler. Ona Allah tarafından dereceler verilmesini isterler. Hatta hitani fil ma. Hatta denizdeki balıklara kadar, varıncaya kadar.
Denizdeki balıklara varıncaya kadar bütün varlıklar ona efendim istiğfar eder diye böyle bir müjde vermiş. Onun için Allah böyle camilerde bulunun, camilerde mümkün olduğu kadar erken gidin, ilim meclisi varsa o mecliste bulunun. Yoksa da camide oturması bile, bir adamın bir namaz vaktini beklemesi bile oturduğu yerde kendisine sevap yazılır. Bunu da bilesiniz. Oturur tefekkür eder, oturur istiğfar eder, oturur Kur'an okur, oturur namaz kılar ve ahiretini düşünür. Ben neydim, nereden geldim, nereye gidiyorum, ne olacağım diye bunları düşünür, bunları imka- bu imkanı bulur. Allah Teala cümlemize bakın bu ecdadımız Fatih Sultan Hazretleri böyle bu camiyi bize yaptırmış. Allah rahmet eylesin. Daha nice hayırlar yaptırmış. Müslümanların e, faydasına nice işler yapmış. Onun da cümle geçmişlerimizin de ve şu civarda bulunan hocalarımızın, diğer geçmiş kimselerin ve bu camide bulunan siz kardeşlerimin ahirete irtihal etmiş olan ana baba akraba talukatından kimler varsa hepsinin dahi ruhları için, kâffe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.